Gençler hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Abi nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün yepyeni bir video ile beraber tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber abi kullandığım ekran kaydını sizlerle tanıtacağım. Ee, ne gibi özellikleri var, ne gibi faydaları var gibi bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi ben bu videonun aynısını aylar önce paylaşmıştım ama halen o videomun altına yorumlar geliyordu. Bu yüzden tekrardan çekme gereği duydum. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Öncelikle abi Play Store'a girelim. Buradan e, A D V, şunu biraz yukarı çekeyim. Screen Recorder'a tıklayalım. Burada ben e, bunu indirdiğim için abi e, direkt aç kısmı geliyor. Siz bunu indirmemişseniz direkt indirin. Şimdi uygulamamıza geçelim abi. Öncelikle en çok gelen yorumu sizlere söyleyeyim. Abi ekran kaydını nasıl başlatacağım? Bu en çok gelen soruydu. Öncelikle e, şunu söyleyeyim abi. Gördüğünüz gibi sağ alt kısımda artı tuşu var. Ben o artı tuşuna basıyorum. Artı tuşuna bastıktan sonra burada iptal ve şimdi başlat kısmı var. Şimdi başlat kısmına bastıktan sonra gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey geliyor ekrana. Bunu ekran istediğiniz yerine koyabilirsiniz. Hiçbir şey sıkıntısı olmayacak. Ona bir kez tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi dört tane sekme var. Bunlardan en üstüne basarsanız, yani yuvarlak kısmına basarsanız, ben şu an basma, basmayacağım. Çünkü şu anda e, telefonun kendi ses ses diyorum. Ekran kaydedicisini kullandığım için buna şu anda basmayacağım. Ona bastığınız andan itibaren abi direkt e, ekran kaydediciniz açılıyor. Onun dışında abi ayarlara gelelim. Ayarlar. Şuradan abi gördüğünüz gibi üç nokta var. Ben direkt üç noktaya basıyorum abi. üç noktaya bastıktan sonra settings kısmı var. Oraya bir sefer tıklıyorum ve gördüğünüz gibi böyle bir ekran var. Öncelikle abi buradan e, size en lazım olanları göstereceğim. Gerisini göstermeyeceğim. Tam detayını istiyorsanız zaten e, açıklamalara koyarım. Videoyu uzun halini, onu izleyebilirsiniz. En üstte gördüğünüz gibi buton ayarı var. Yani parlaklığı var. Oraya giriyoruz abi. Burada gördüğünüz gibi yüzde yüz ve yüzde on beş arasında gidip geliyor. Ben şu anda ekran kaydedicisini e, açmayacağım. Çünkü açarsam şu anki ekran kaydedicisi gidecek. Ee, ya da şöyle yapalım. Ben şunu kapatayım. Şundan devam edeyim.
Gördüğünüz gibi abi telefonun kendi ekran kaydedicisini kapattım. Size tanıttığım A D V Screen'in ekran kaydedicisini açtım. Gördüğünüz gibi şu an bunu yüzde yüz yaptığım zaman soldaki, soldaki yuvarlak kısım bayağı bir kendini belli ediyor. Ama ben P U B G Mobile oynadığım zaman bu tuşun kendini belli etmemesini istediğim için bunu genelde yüzde on beşte kullanıyorum. Bunu da sizlere tavsiye ederim. Onun dışında sizlere en çok lazım olacak şeyi, şeyleri göstereceğim. Ee, tamam, tamamını göstermeyeceğim sizlere. Tamamını istiyorsanız videonun açıklama kısmına, e, uygulamanın detaylı anlatımını koyarım. Orayı da izleyebilirsiniz. İkinci olarak video, bir fikrim yok. İngilizcemiz sıfır abi. Şimdi, e, burada sizlere kullanmanız gereken ya da sizlere önerdiğimi göstereceğim. Burada en üsttekini direkt bir silin abi. Bunu hiçbir şekilde önermiyorum sizlere. Sizlere önerdiğim şu üçü abi: bin seksen, yedi yüz yirmi, dört yüz seksen p. Geçelim bir diğer önemli kısmı abi. Video bitrate. Video bitrate'i otomatik olarak seçmenizi önermiyorum. Ee, çünkü bunu gerçekten çok kalitesiz bir şekilde hal alabilir. on beş F P S gerçekten, e, biraz abartıya kaçar. Genelde zaten, e, oyun için P U B G Mobile olur, Free Fire olur, başka diğer oynadığınız mobile oyunlar ol-, olur. Bunun için ekran kaydı istiyorsanız altı ve sekiz sizin için idealdir. Ben genelde, e, bu ikisi dışında ne üsttekileri ne de alttakileri kullanıyorum. Note sekiz Pro'dayken sekizi kullanıyordum. Buradayken altıyı kullanıyorum. Pek bir farkını göremedim ama sizlere de yine ikisini öneririm. Şimdi gelelim en ama en önemli yere abi. Record Audio. Burası niye önemli abi? Şimdi gördüğünüz gibi en üstte No Audio var. Burası abi hiçbir şekilde ses almayacak. Yani ne oyunun kendi sesini, cihazın kendi sesini ne de sizin sesinizi alacaktır. Mikrofon kısmı abi sizin konuştuğunuz yerlerin sesini alacaktır. Şu anda ben mikrofonda konuşuyorum zaten. Ee, onun dışında herkesin en çok istediği yer var abi. Ben konuşmayacağım, sadece oyunun sesinin gelmesini istiyorum diyorsanız International Audio. Bu, e, ben genelde müsait olamadığım zamanlarda video çekmek istediğim zaman kullandığım şeydir. Onun dışında genelde mikrofonda da kullanmıyorum. Hatta her zaman şunu kullanıyorum diyebilirim. Çünkü yedek bir tane, e, eski bir telefonum var. Ben ondan ses kaydedicisini kullanıyorum. Onun dışında abi ben hem konuşmak istiyorum hem de videomu çekmek istiyorum diyorsanız mikrofonu kullanabilirsiniz. Onun dışında sizlere geri kalan, e, özelliklerden bahsetmeyeceğim. Çünkü bunun detaylı açıklamasını YouTube'umda zaten şu anda açıklamaya koyacağım. Orada belirtmiştim. E, bunu sizlere söyleyeyim. Tekrardan Uygulamamız bu abi. Ee, hani bahsetmem gereken her şeyden bahsettim diye düşünüyorum. Tekrardan bir kontrol edeyim. Aynen. En çok sorduğunuz soruya da cevap vermiştim. Ee, aklınızda soru işareti kaldıysa yorumlarda belirtmeyi hiç ama hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere abi. Biz videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek